Türkiye İzmir'de yaşıyordum. Bilgisayar programcısıydım. Bir şirkette çalışıyordum. Volkswagen Golf'üm vardı. Yaklaşık sekiz yüz bin T L'ye aracımı sattım. Karadağ'a geldiğimde yirmi iki bin euro param vardı cebimde. dört yüz elli euroya kiraya çıktım. Bir o kadar da depozito verdim. Yani ilk ay kalabileceğim yerin garantisi dokuz yüz euro oldu benim için. Daha sonrasında araştırıp, e, taradıktan sonra devralabileceğim bir kafe buldum. beş bin euroya devraldım. Şu an kafenin mekanına beş yüz euro aylık veriyorum kira olarak. Daha bugün de Türkiye'de sattığım Volkswagen Golf'ün daha düşük kilometresini dört bin üç yüz euroya satın aldım. Ve cebimde hala geldiğim paranın yarısı duruyor. Türkiye'deyken ne kadar çok çalışsam ertesi günün nasıl bitirebileceğimi, borçları nasıl yetiştireceğimi düşünürken buraya geldiğimde huzurlu iniyorum, huzurlu yatıyorum. Geçim sıkıntısı yaşarken emekli olmanın bile mümkün olmadığını düşündüğüm zamanlarda bir araba fiyatına burada kendi işimin patronu oldum.